Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Kimetsu no Yaiba'nın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Animenin son bölümlerinde biz Hashiralarla tanıştık. Filmde de direkt olarak bir tanesi ana karakterlerden biriydi. Ben de bugün bu Hashiralar kimdir, güçleri nelerdir hakkında video yaptım. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak, beğenerek bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bu arada filmden ve mangadan bayağı spoiler verdim. Şimdiden söylüyorum, videoyu izledikten sonra spoiler yedim, neden spoiler verdin, uyarmadın falan demeyin. Rengoku. Rengoku bir alev haşirasıydı. Görevleri konusunda büyük bir coşkuya sahipti. Genellikle neşeli tavırlar takınırken çıktı karşımıza. Sevimli ve saf kalpliydi. Katı uygulama ve disiplinden kaynaklanan olağanüstü teknik ve kılıç ustalığıyla övünüyordu. Genç yaşta annesi tarafından kendisine aşılanan ahlak ilkeleri kurallarına bağlı kalan onurlu bir savaşçıydı. Düşüncelerinden kendisine göre en önemlisi güçlü doğanların zayıfları korumak için bir görevi olduğuna inancıydı. Bilinen şeytanların dördüncü en güçlüsü bile onun gücünü kabul etti. Fiziksel hünerlerini mükemmelleştirmek için yıllarını harcadı. Katanasını savaşa girerken korkunç bir doğrulukla görülebilecekten daha hızlı bir şekilde sallayabilecek inanılmaz bir gücü vardı. Refleksleri o kadar hızlıydı ki üst rütbeli bir şeytan Tanjiro'yu öldürmeden hemen önce onu korumayı başardı. Bu üst rütbeliyle olan dövüşünü gören Inosuke hızlarının farklı bir boyutta olduğunu söyledi. Eğer Inosuke bile bunu kabul ettiyse o gerçekten hızlı bir haşiraydı. Dövüşte aldığı ağır yaralara rağmen acıyı görmezden gelerek savaşmaya devam edebilecek kadar dayanıklı biriydi. Tüm yetenekli iblis avcıları gibi onun da inanılmaz derece gelişmiş duyuları var. Şeytanların auralarını algılayabiliyordu. Alev nefesi tekniğini kendinden önce kullanan Hashira'dan öğrendi. Bu teknikte Alev Haşirası'nın geride bıraktığı talimat kitaplarını okuyarak ustalaştı. Uzui. Uzui çok egzantrik bir insandı. Her zaman yaptığı şeyleri gösterişli bir şekilde tamamlamayı istiyordu. Her ne kadar bazı insanlara karşı umursamaz ve zorlayıcı bir tutum sergilese de Tanjiro'nun kan damarlarının patlamasının ne kadar gösterişli olacağını hayal ederek heyecanlanmıştı. Her ne kadar Tanjiro'ya karşı sert bir tutum gösterse de yapımın devam eden bölümlerinde onu kabul etmeye başladı, hareketleri, tavırları değişti. Çok böyle umursamaz ve havalıymış gibi görünüyor ama benlik saygısı sorunları ve derin pişmanlıkları var. Geleneksel olarak görevi tamamlamaya değer veren bir ninja olmasına rağmen ailesi üzerindeki etkisini gördükten sonra bu ideolojiyi reddetti. İster eşleri ister emri altındaki iblis avcıları olsun görevleri üzerindeyken onların ve masumların hayatlarına değer vermeleri gerektiğine inanıyor. Gyutaro ve Daki ile olan savaşında gerçekten muazzam bir fiziksel güce sahip olduğunu gördük. Bıçaklarını sadece ucundan ve iki parmağıyla tutarken bile yeterli bir şekilde kullanabildi. Sol eli kesildikten sonra tek eliyle bile Savaşmaya devam etti. Hashiraların kendi aralarında yaptıkları bilek güreşinde sadece bir kişi onu yenebildi. O kadar hızlıydı ki dahadaki onu fark etmeden bile kafasını kesebildi. Acıya karşı güçlü bir direnci vardı. Bunun sebebi öz babasının onu ninja olarak yetiştirirken çok acı ve sert bir şekilde eğitmesiydi. İnsanüstü işitme yeteneğine sahipti. Bu yeteneği sayesinde yeraltının derinliklerindeki sesleri kolayca duyabiliyordu. Buna ek olarak ekolokasyon gücü vardı. Mesela mağaranın duvarlarından çarpıp kendisine geri yankılanan sesleri analiz edip mağarada kaç kişi olduğunu bilebiliyordu. Dövüş tekniği olarak da ses nefesini kullanıyordu. Savaş tarzı rakiplerini ezmek için büyük miktarda ses üretmeye odaklanıyordu. Bununla birlikte üst rütbeli bir iblisi kısa sürede alt edebilen özel barutla yapılmış küçük ama güçlü anti-iblis bombaları kullanıyor. Tokito. O sürekli düşünceler içinde dolaşan ve asla tek bir şeye odaklanamayan havalı bir karakter. Sadece kendisine düşünme eğiliminde. Duygularının ona rehberlik etmesine asla izin vermiyor, sadece mantığını dinleyerek hareket ediyor. Buna rağmen gerektiğinde ciddi olabildiği için de bir haşire olmuş. Aslında on bir yaşındayken, daha doğrusu ikiz kardeşinin ölümünden önce çok şefkatli biriydi. Tavırlarında yüksek bir nezaket ve anlayış sergiliyordu. Onun için iyilik yapılmasını istiyorsa başkaları için iyilik yapmayı hedeflemesi gerektiğine inanıyordu. Kardeşi bir şeytan tarafından öldürüldükten sonra anılarını kaybetti ve yoğun eğitimine odaklandı. Bundan dolayı da derinden bastırılmış bir öfkeye sahip oldu. Anılarını geri kazandıktan sonra daha fazla duygusunu ifade etmeye başladı ve kendisine daha fazla güvendi. Diğer iblis avcılarıyla arkadaşlıklar kurmaya başladı. Sadece iki aylık eğitim onun haşire olmasına yetti. İblis avcıları ve haşiralar arasında en küçük ve görünüşte en zayıf gibi görünmesine rağmen Tanjiro'dan büyük bir farkla daha güçlü olduğunu gösterdi. Gyokko ile olan mücadelesinde gözle görülemeyecek kadar hızlı olan saldırılara tepki verdi. Koptuğunda bile kanamasını hemen durdurdu, büyük acısına rağmen savaşmaya devam etti. Sis nefesi tekniğini kullanıyordu. Bu teknikte o kadar ustalaştı ki kendisine özgü başka bir form yarattı. Shinobu. İblisler ailesini öldürdükten sonra başkaları da onunla aynı acıyı çekmesin diye ablasıyla beraber iblis avcısı oldu. Shinobu sürekli neşeli tavır sergileyen bir karakter, içinde olduğu durumdan bağımsız olarak yüzünde her zaman bir gülümseme var. Başkalarıyla alay etmekten zevk alıyor, bu konuda oldukça sadist. Bunun içinde özellikle Tomioka'yı seçiyor. Rahat dış görünüşüne ve iblislerle iyi geçinmek istediğine dair ilk iddiasına rağmen ona yardım etme konusunda yanlış umut verdikten sonra Nezuko'ya tereddüt etmeden saldırdı. Ama daha sonra Tanjiro'nun ve Nezuko'nun hikayelerini dinledikten sonra onlara daha şefkatli bir şekilde yaklaştı. Dışa doğru sakin ve sevecen tavırlar sergilemesinin bir maske olduğu ortaya çıktı. Çünkü kız kardeşi ve ailesinin katledilmesinden dolayı şeytanlara karşı yoğun bir nefret besliyordu. Bu nefret o kadar güçlüydü ki Tanjiro onunla sohbet ederken neredeyse sürekli öfke durumunda olduğunu anladı. İntikam arzusu kız kardeşinin onun için istediği normal hayatı yaşayamamasına neden oldu. Bunun yerine bütün enerjisinin tamamını şeytanları yenmeye adadı. Aslında fiziksel güç olarak daha güçlü olmak istiyor, diğerlerine kıskanıyor, savaşta daha böyle etkin biri olmak istiyordu. Herhangi bir iblisin kafasını kesmek için fiziksel Güce sahip olmamasına rağmen diğer haşiralar kadar tehlikeli ve ölümcüldü. Fiziksel şekilde güçlü olmamasına rağmen serinin en hızlı insanlarından biri. Hatta iblisleri kolayca atlatacak ve şaşırtacak kadar hızlı. Güçlü iblislerden biri olan Doma, onun şimdiye kadar tanıştığı en hızlı haşira olduğunu söyledi. O kadar dayanıklı biriydi ki zehir soluduktan sonra ölümcül yaralar aldı, akciğerlerinden biri yok oldu ama o savaşmaya devam etti. Savaşlarında zehir kullanma konusunda geniş bir bilgiye sahipti. Hangi iblisi ne kadar zehrini öldürebileceğini tahmin edebiliyordu. Diğer haşiralar kadar savaş yeteneğine sahip olmamasına rağmen çeşitli çiçeklerin zehirleri üzerine ustalaştı. Tıbbi konularda muazzam bir beceri ve ustalık sergiledi. Kullandığı tekniği ben böcek solunumu olarak Türkçe'ye çevirdim ama bu yanlış olabilir. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bu tekniği kendisi geliştirdi. Bunu yapmasının sebebi biraz önce de söylediğim gibi bir iblisin kafasını kesebilecek kadar fiziksel gücü yoktu. Onları zehirleyerek öldürüyordu. Mitsuri. Mitsuri içinden insanlara sürekli iltifatlar eden çok duygusal ve tutkulu bir kişi. Takma isminin aşk haşirası olmasının nedeni de büyük bir ihtimalle bundan dolayı. Oldukça utangaç birisi ve kolayca telaşlanıyor. Her zaman diğer insanlara karşı nazik davranıyor. Nazik kişiliğine rağmen şeytanlara en küçük bir merhamet bile göstermiyor. İblis avcılarının davasına büyük bir bağlılığı var. Evlilik konusunda bir çaresizliği var. Fiziksel gücünün şaşırtıcı seviyesi göz önüne alındığında ondan daha güçlü uygun bir koca bulabilmek için kolorduya üye olmaya karar verdi. Buraya katıldıktan sonra iblis avcısı olmanın arkasındaki mantığı anladı. Bunun için büyük bir suçluluk hissetti. Iguro ve Shinobu'nun yardımıyla da bu duyguları geride bıraktı. Sadece altı aylık bir eğitimden sonra haşire oldu. Bir yaşından beri ağır nesneler taşıyordu, muazzam bir gücü vardı. Güçlü olmasına rağmen bazı haşiralar kadar hızlı değildi ama onlara ayak uydurmak için mücadele etti. Aşırı fiziksel gücü ve dayanıklılığının yanı sıra çok esnek birisi. Güç stili olarak da aşk nefesini kullanıyor.
ダメよ、笑ったら。ダメダメダメ。
Bu videoda karakterlerin hikayelerinden çok kişilikleri üstünde durdum. Tabi bu kadar haşire yok, daha devamı da gelecek ama bence bu video için bu kadar yeterli. Böyle bir planım var, bilmem siz ne düşünürsünüz, yorumlarda yazın bunu. Yapımdaki bütün kılıç tekniklerinin neler olduğu, hangisinin hangisinden geldiği üzerine video yapmak istiyorum. Belki bir videodan fazla da olabilir ama sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.